Seninki yine oyunu bozdu. Borcunu vermeyecek polis de geldi. Kaç gramlık kıymetin olduğunu anla.
Oo Zülfikar! Hoş geldin! Seni sağ salim gördüğüme öyle sevindim ki... ...senin fedakarlığını hiçbir zaman unutamam. Elimizden gelen her şeyi yaptık, emin ol!
Farkındayım. Sağ olun. Hepinize teşekkür ederim.
Zülfikar! Hoş geldin Zülfikar, karnın aç mı?
Toparlan avrat, gidiyoruz.
Nereye?
Memlekete. Artık buraları bize yaramaz.
Kaç zamandır söyleyeceğim ama utanıyorum. Biliyor musun, ben hamileyim. Bana baştan şakaymış gibi geliyordu. Ama... Aa, niye öyle bakıyorsun? Benim çocuğum olamaz mı? E, bakma bana öyle! Sana bir şey söyleyeyim mi? Gel bu işlerden vazgeçelim biz, teslim olalım. E, bizim büyük bir suçumuz da yok.
Adam öldürmek suç değil mi? Adam kaçırmak.
Ne kaçırması be? Biz oyun oynadık değil mi?
Bize göre oyun, başkasına göre değil.
Adama acıdık, bıraktık. Teslim olalım. Bak çocuğumuz da olacak.
Bak, çocuğumuz kız olursa ismini Mavi Çocuk koyalım.
Erkek olursa kara çocuk.
Belki ikiz olur, biri kız biri oğlan.
Yok be, olur mu?
Olur, niye olmasın?
Bana bak, sen olsun mu olsun diyorsun ama pek sevinmedin.
Doğru, pek sevinmedim.
Neden?
Bak çocuk, biz her zaman usturanın keskin tarafında yürüyoruz. Bizim önümüzde mezarlıklar ve hapishaneler var. Biz istesek de istemesek de o yoldan geçeceğiz.
Geçmeyelim o yoldan, teslim olalım.
Teslim olsak hapsetmeyecekler mi bizi? İki adam ölmüş, bir adam kaçırılmış. Bunların hepsi suç. Az bir ceza da yesek hapishaneden sağ çıkmayız. Yakup Bey öldürtür bizi.
Öyle mi? Peki ne yapacağız? Hep tavşan gibi kaçacak mıyız? Bütün hayatımız saklanmakla mı geçecek? Bizim evimiz, çocuğumuz olmayacak mı?
Çok istedik olmadı biliyorsun. Bundan sonra da olması zor. Bizim çocuğumuz olsa bile anasız babasız büyür, yaşatmazlar. Bize olan kinlerini onlardan alırlar.
Teslim olalım. Bak sen olmazsan ben gidip teslim olacağım. Baba olacaksın baba! Artık gangster kara çocuk değilsin, bir babasın sen!
Baba, baba, ben teslim olmayacağım.
Olacaksın!
Olmayacağım.
Tamam işte.
Bıktım bu tabaklardan, bulaşıklardan! Ne gecemiz var, ne gündüzümüz! Gören de ne zanneder beni? Komiser Süleyman Bey'in karısı! Kapıya bak! Gene bir alacaklı gelmiştir!
Ben... ben geldim.
Ee, kara çocuk. O nerede?
Ayrıldık.